Evet sevgili Devrim, bugün e, bütün koç dostlarımızla Türkiye'de işletme koçluğu hizmetlerini e, nasıl tarif ediyoruz? Değerli franchise e, arkadaşlarımız neler yapıyor? Türkiye'de işletmeler neden işletme koçluğu hizmetinden destek almalı? Biraz bu konularda koçlarımızla sohbet ediyoruz. Gerçekten iş insanlarının kendi hedeflerine ulaşabilmeleri, kendilerinin ve şirketlerinin bir üst versiyonunu geliştirebilmeleri için çok gönül vererek yaptığımız bu mesleği bilmek isteyen, tanımak isteyenlerle paylaşabilmek için bu seriyi oluşturmuştuk. Hoş geldin. Ee,
Teşekkürler Özge Hanım. Günaydın tekrar.
keyfin yerinde, harika. Ee, Devrimcim çok kısacık kendinden bahsedebilir misin?
Ee, öncelikli olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri iş hayatında olduğumu söylemek isterim. yirmi beş yıla yaklaştı. Ee, havacılık, bankacılık, gıda ve tekstil sektörü olmak üzere birkaç sektörde çalıştım ama en çok en uzun süre bankacılık sektöründe o-, e, çalıştım. on beş yıla yakın. En son şube müdürlüğü yaptıktan sonra, KOBİ'lerde çalıştıktan sonra artık yolum, e, sizlerle beraber işletme koçluğunda devam ediyor.
Harika, harika. Koçluğu neden seviyorsun? Yani sevdiğini biliyorum, birlikte çalıştığımız için yani hepimizin gönül verdiği bir meslek e, şu anda işletme koçluğu. Neden sen de koçluğu seviyorsun?
Koçluğu sevmemin temel nedeni aslında, em, KOBİ'lerle çalışmaya başladıktan sonra oradaki patron yapısının çok desteğe ihtiyacı olduğunu fark etmemle başladı. Orada bir çalışan olarak aslında onlara anlatmak istediklerinizi, göstermek istediğiniz yolu çok net gösteremediğimizi fark ettim. Bununla birlikte koçluk sürecine girmek, artık birileriyle paylaşmam gerekiyordu bunu. Ya gençlerle üniversitede paylaşacaktım ya gerçekten ekonomiye katkıda bulunacak bir şekilde yapacaktım. Ben ekonomiye katkıda bulunabilecek bir şekilde, kelebek etkisi yaratabilecek bir tarafı seçmeyi tercih ettim sizlerle birlikte. Böylelikle birçok KOBİ'ye dokunuyoruz ve işletme sahipleri zaten hazır olarak, bir dönüşüme hazır olarak geldikleri için bütün yaptığımız çalışmalarda adım attığımızı görebilmek, etki sağlayabildiğimizi görebilmek işte işletme koçluğunun en güzel tarafı. Bu yüzden seviyorum.
Harika, <laughs> harika.
<laughs>
Şöyle diyelim, e, özellikle senin pozisyonun biraz daha farklı demiştim. Koçluk senin hayatına ne getirdi? Özellikle ActionCOAch'ta Employed Business Coach dediğimiz aslında merkezin koçusun. Sana ne gibi bir katkısı oldu kişisel olarak koçluğun?
Kişisel olarak koçluğun bana kattığı o kadar çok şey var ki bir üst versiyonum, hatta iki üst versiyonuma doğru ilerleyecek bir yol açtı bana. Bu arada e, Sizlerle birlikte bankadan tanıdığım, birlikte çalıştığım sevgili dostlarımla, çok şey kazandığım dostlarımla bir arada olmak, o etkileşim benim için bambaşka bir noktaya getirdi. Bununla birlikte ActionCOACH Community ile bir arada olmak, yani dünyanın dört bir tarafındaki koçlarla bir araya gelip aynı odalarda sohbet edebilme, deneyimleri paylaşabilme olanağı beni zenginleştirdi. Tabii koçluk dediğimiz şey, koç oldum bitti, öyle bir durumumuz yok zaten. Sürekli bir gelişim, sürekli ilerleme, oldum denilen bir kavram yok. Sürekli neyi nasıl farklı yapabilirim diye okuduğumuz, dinlediğimiz, paylaşımlarda bulunduğumuz bir ortamda olmak. Abundance bizim e, kültür değerlerimizden biri. Bu kültür değerlerimize sarılmak, gerçekten ait olduğunuz yerde olduğunuzu hissetmek bambaşka bir duygu. Her gün kendime bir şeyler katarak merdivenleri adım adım çıkmaya başladığımı hissediyorum ve bu bitmiyor, bu yolculuk bitmiyor. Beni de zenginleştiren bu.
Harika. Bu bizlerle beraber olmak derken bunu biraz açar mısın?
Öncelikli olarak master koçlarla birlikte olmak çok hızlı ilerlemenize sebep oluyor. Koçluk yolunda öğretilerinizi hızlı öğrenebilmeniz, hızlı uygulayabilmeniz için yanınızda sürekli master koçlarınızla birlikte yol alıyorsunuz. Anında birbirimize müdahale edebiliyoruz. Sizlerden edindiğim, sizlerin seanslarından artı birlikte yaptığımız sohbetlerden ya da paylaşımlardan, toplantılardan elde ettiğimiz oldukça verimli, hızlı adımlar atabildiğim bir ortam sağlıyor bana. O yüzden e, burada olmaktan çok mutluyum. E, bu pozisyonumdan da çok mutluyum.
Harika. Peki aslında diğer franchise dostlarımın bireysel girişimcilik deneyimi var. Sen şu anda bizimle birliktesin. Burada tercihini ne etkilemişti Devrimcim?
Burada tercihimi şu etkiledi aslına bakarsanız. E, az önce de söylediğim gibi bu yolculukta öğrenim tarafımı daha hızlandırdığı için. Diğer taraftan da burada hem aslına bakarsanız kendiniz kendinizi kontrol edebildiğiniz, bir şekilde kendi business'ınız için de yolunuzu hızlı açabildiğiniz, çok hızlı bulabildiğiniz, sonuçlara çok hızlı ulaşabildiğiniz bir ortam. O nedenle aslında ne yapacağınızı kendiniz belirliyorsunuz ve master koçlarla ve ekibinizle birlikte, pazarlama ekibimiz ve ekibimizdeki diğer arkadaşlarla birlikte olmak, o etkileşim içerisinde olmak beni çok daha motive ediyor. Ben bundan çok daha mutlu oluyorum.
Hı hı. Hı hı hı. E, ileride tekrardan bireysel girişimcilik deneyimi planların var mı?
Elbette tabii ki var. Benim de var bu bireysel girişimcilik planlarım. Ancak e, onunla birlikte ben burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Bir araya gelmekten çok mutluyum. Birbirimize hesap veriyor olmaktan çok mutluyum. Çünkü her yaptığımız bir araya gelişlerimiz bize mutlaka bir taş daha üstüne koyuyoruz. Bu aynalama aslına bakarsanız Özge Hanım, e, koçların karşı karşıya gelip birbirine tuttuğu aynalar normalde bizim e, bizimle birlikte çalışan işletme sahiplerinin tuttuğumuz aynalardan çok daha sert oluyor. Birbirimize bunu kabullenebiliyoruz.
E, ve gerçekten hep cebimiz dolu çıkıyoruz birbirimize yaptığımız görüşmelerden.
Evet, doğru. O etkileşim de gerçekten bir fırsat kişisel gelişim için.
Evet.
Bazen profesyoneller çünkü e, bu koçluk sürecinde işte böyle bir fırsat var mı diye soruyor. Evet, yani bireysel girişimci olmasa da e, gelip bizim e, ekibimize katılıp e, koçluğu bir taraftan deneyimlerken bir taraftan işte müşteri yaratma, e, pazarlama etkinliklerine katılmak falan gibi e, farklı katkılar alabiliyor. Koçluğunuzu siz sürdürüyorsunuz. Bununla birlikte bir girişimci olarak bütün unsurlarla, bir işletme <laughs> sahibinin ilgilenmesi gereken bütün unsurlar e, senin önceliğin olmuyor. Senin önceliğin koçluk oluyor.
Evet. Ben e, bu arada bir işletme sahibinin e, bütün donanımlarını elde edebilecek kadar bilgi birikimine ulaşıyorum.
Evet.
Tabii e, orada da aslına bakarsanız ne, ne kadar çalışacağınızı, ne kadar e, gelirinizi nereye yükselteceğinizi de siz planlayabiliyorsunuz. Bunu planlarken de arkanızda koskoca bir ekibiniz oluyor. Güzel olan bu. Ben bu tarafını seviyorum bu işin.
Okey, çok güzel. <laughs> Müşteri tarafına geldiğimizde, örneğin e, birçok müşteriyle çalışıyorsun.
<laughs>
E, iki buçuk senedir bizimle berabersin. Müthiş, her sektörden <laughs> neredeyse birilerine dokunma fırsatın oldu. E, Burada müşterilerimizin e, koçluk desteği almaları koşulunda neler elde ediyorlar? Yani senin gözlemlerin, deneyimlerin neler?
Şimdi öncelikli olarak bizim e, sihirli bir formülümüz var. E, daha öncesinde hep baktığımız sonuçlar, işte şunu yaparsam şu değişir, bunu yaparsam bu değişir. Bununla birlikte burada en çok e, hayatlarına dokunduğumuz noktalar onları dönüştürüyor. Ben tarafındaki kendi değişmeleri gereken alanları fark ediyorlar. Oradaki yüzleşmeleri yaptıkları zaman otomatik olarak önlerine koyduğumuz yapmaları gereken şeyleri hızlıca e, yapabiliyorlar ve aksiyon aldırabiliyoruz. E, Bir koçla çalışmanın en önemli özelliği bu. O tarafta aksiyon alabildiğimiz ve görevleri yerine getirdiğimiz zaman çok hızlı sonuçlara ulaşabilmek. Vay canına, bu kadar da hani kolay mıydı ya da bu kadar kolay değil aslında. Kan ter gözyaşıyla ilerliyoruz biz o yolda ama <laughs> bununla birlikte yanlarında birinin olduğunu bilmeleri. İşletme sahipleri çok yalnızlar, tek başlarınalar. O yüzden ellerinde bir omuz ya da önden gidip bak buradan yol var diyebilen, onları o yola nasıl görmelerini sağlayan bir koçla ilerlemeleri kendilerini güvenlerini arttırdığı gibi donanımlarını da arttırıyor bilgi birikimi olarak. O yüzden koçluk alan firmaların mutlaka bir sıfır, iki sıfır hatta üç sıfır önde olduğunu düşünüyorum.
Bu donanımını arttırıyorlar derken e, dolayısıyla senin topluluğumuza ya da kendi önce etki alanını düşünelim, sonra da bunun Hani kelebek etkisi dedin ya demin. Bunun dalga dalga etkisini düşünelim. Koçluğun aslında ne gibi katkıları var bu anlamda?
Öncelikli olarak bizim hani danışmanlardan, mentorlardan farklı bir tarafımız var. Balık tutmayı öğretiyoruz. En önemli tarafı bu. Önlerine bir şeyler, hazır bir şeyleri koymak yerine evet bir bilgi var, eğitiyoruz. Eğittikten sonra hadi bunu birlikte uygulayalım. Hadi kaslarını birlikte geliştirelim. Bak yanında kimse olmadan da buradaki farklı alanları nasıl görebileceği becerisini oluşturuyoruz. İşte en önemli taraf bu. Ve e, oraya giderken hangi bilgileri kullanacağını, donanımlarını işte o anlamda geliştiriyoruz. Hangi bilgileri kullanacağını, ne dozda kullanacağını, nasıl düşünme tarzında e, bakması gerektiğini fark ediyor oluyorlar.
Çok güzel. Aslında Türkiye'de hani bir koçluk sistemini düşündüğümüzde gerçekten çok değerli bir disiplin. E, Birçok koç arkadaşımız da var. E, Kendi metodolojilerini geliştiriyorlar, kendi komünitelerini, topluluklarını geliştiriyorlar. E, ActionCOACH olmak sana ne katıyor?
Şöyle söyleyeyim, bir kere bir alet çantası var. Hazır bir alet çantası var. İçinde her şey var. Geçtiğimiz günlerdeki bir seansımda şöyle söyleyeyim, sadece söylemek istediğim e, örnekleyelim. Bir Portekizli'ye koçluk yapıyorum. E, ve e, bir konu hakkında bir şey sordu. Ben de hemen o anda o öyle bir sunumumuzu açtım ve gözleri açıldı. B F O'su o gün şuydu. E, Devrim, Action Coach'ların her şeyi var. Her şeyiniz var, inanamıyorum dedi. İşte ben Action Coach'ta olmayı bu yüzden seviyorum. Her şeyimiz var. Deneyimlenmiş bütün know-how'lar elimizde. Bununla ilgili bütün süreçler elimizde. Bütün dokümante edilmiş sunumlarımızdan tutun da bütün scriptler, her şey elimizde. Bununla birlikte diğer taraftan ulaşabildiğimiz koskocaman bir dashboard'umuz var. Dünyaya ulaşabiliyoruz oradan. Herhangi bir konu hakkında herhangi bir işletmemizde farklı bir strateji uygulayacaksak ya da farklı stratejiler arıyorsak bile dünyanın dört tarafında bin beş yüze yakın koç, koça aynı anda soru sorabiliyoruz. Ve bu zenginlik, bu bolluk bereketi de sanırım başka her yerde bulunamıyor. O yüzden e, ActionCOACH olmak çok daha etkin, koçluk anlamında sizi çok fazla geliştiren donanım var bu elimizde.
Teşekkürler. Ne güzel söyledin. Bolluk ve bereket. Bizim de yaratmak istediğimiz şey bu zaten.
Evet.
Demek ki beslendiğimiz şeyin de bu olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Çok güzel. Devrim, sen diğer e, koç arkadaşlarıma baktığımda e, çok yoğun deneyimlediğin bir şey var.
Grup koçluğu. Hani genelde koçluk bireysel bir deneyimmiş gibi bir taraftan işte bir firma ve onun ekiplerine katkı sağlarken biz bir taraftan benzer deneyimlerdeki iş insanlarını bir araya getiriyoruz ve grup koçluğu programları da yapıyoruz.
Evet.
E, senin bu konudaki deneyimlerini bizle paylaşır mısın? Yani insanlar grup koçluğunu bazen neden tercih ediyor? Ne gibi katkılarla çıkıyorlar?
Aslına bakarsanız grup koçluğu benim e, küçük işletmelerde ya da kendini geliştirmek isteyen üst düzey yöneticilerde bir şekilde bir M B A gibi aslında devam ettiği bir yol. Bununla birlikte sadece M B A değil, uygulamada işletmelerindeki çıktıları da görerek devam ettiğimiz programlarımız. Benzer yapılardaki işletme sahiplerinin ya da benzer sektörlerde ya da birbirini tamamlayan sektörlerde olan grupların bir araya getirmeye gayret ediyorum ben, e, bu alanda grupları oluştururken. İnanın o noktada takip seanslarımızda müthiş bir etkileşim başlıyor. Birbirlerini beslemeye başlıyorlar. Yaşadıkları deneyimlerden ya da ne bileyim bir tedarikçiyle ilgili yakaladığı bir fırsatı öbürüyle paylaşabiliyor ve gerçekten ahaları çok yüksek. Aha dediğimiz o B F O'larımız, e, onlar çok yüksek ayrılıyorlar. Daha sonrasında bu ilişkileri de bitmiyor. Kimisini ben, e, iş ilişkisi yapmaya başladığını da gördüm.
<laughs>
Bu alanda birlikte, e, işte, e, bizim programlarımız bittikten sonra, e, ne bileyim B N I'ya tutup hep beraber B N I'ya katılanları gördüm. E, hiçbir zaman o gruplarımız, WhatsApp gruplarımızı bitirmiyoruz. Oradan mutlaka paylaşımlar oluyor. O nedenle ne bileyim, e, şu an sürdürülebilirlikle ilgili bir, e, artık başladığımız, zorunlu olduğumuz bir nokta var dünyada. İki restoran, farklı restoran bir arada aynı grup coaching'de ise doğa dostu neler yapılabilir diye birbirleriyle beyin fırtınası yapma fırsatı buluyorlar. İşte ne bileyim kağıt pipetlerini nereden aldığını ya da birbirlerine o numunelerini iletebiliyorlar gibi. O nedenle, e, bu etkileşim onları aldıkları sadece o eğitim ya da koçluğun dışında farklı etkileşimlere, paylaşımlara da itiyor.
Çok güzel. Gerçekten aslında hani hep deriz ya bilgi güçtür diye. Dolayısıyla sadece ActionCOACH süreçlerinden destek almak değil, birbirleriyle olan etkileşimden de besleniyorlar.
Çok. Ayrıca şöyle de bir durum var. E, tabii, e, bizim seanslarımızın üzerinde, e, yani, e, bir ödev durumu da var. Yani aksiyon alma durumu da var. Ödevlerini veriyoruz. Tabii bir sonraki seansa o ödevler o grup içerisinde hep beraber paylaşıyoruz bunu ve oradan neler öğrendiğimizi de paylaşıyoruz. O ödevleri gerçekleştiren, aksiyon alırken daha doğrusu. Tabii bu arada aksiyon almakta yavaş olanlar O ekibin içerisinde geri kalma, e, telaşına da düşüyor bir şekilde. Telaş da demeyeyim de, e, evet ya onlar yapabiliyor, ben neden yapamıyorum diyorlar ve mecburen, e, kendilerini bir şekilde o akışın içerisine sokmak durumunda kalıyor. Küçük de bir ödev rekabeti de yaşıyoruz. Hızlı aksiyon aldırabilmek adına bu çok faydalı oluyor.
<laughs> Bu harika valla. William Glasser teorisyen, öğrenme teorisyeni, o da öyle diyor. Aslında birbirinden öğrenerek, e, deneyimleyerek, bir başkasına anlatarak öğrenme çok yükselir diyor.
Evet.
Aslında o tatlı rekabet, yani hani birbirlerine bağlı olmak, birbirlerine de hesap verebilir hissetmek, grup sinerjisinin de bir katkısı oluyor dolayısıyla.
Evet. Evet.
Evet, evet. Aynı zamanda tabii birebir koçluk gibi hani bütçe anlamında da baktığında daha avantajlı gelebilir.
Bazı, bazı grupların bütçe tabii.
Evet.
Tabii. Ee, bazı, e, grupların çalışkanı oluyor. Bazen daha yavaş davrananı oluyor. Ee, onlar birbirlerini çok güzel tetikleyebiliyorlar ve öğrenimleri çok daha hızlı oluyor.
Bu sinerji meselesi çok değerli hakikaten grup koçluğunda, çok güzel.
Aa, evet. Evet.
Peki Devrim, bir şeyi de düşündüğünde, yani biz hani diyoruz ya işte her işletme sahibinin bir işletme koçu olsun, işte bir avukatı, bir mali müşaviri gibi hayatında bir işletme koçu olsun ve o geleceğine yaptığı yolculukta e, ayağı hiç taşa takılmasın.
Hı hı. Hı hı.
E, sen e, işletme koçluğunu işletmeler için neden önemli buluyorsun? Yani bu şeyden, destekten faydalanmak isteyenlere bir fikir vermek açısından soruyorum.
Kendi kendine öğrenme uzun bir süreç. Deneme yanılma yapabiliyorsunuz, tökezleyebiliyorsunuz, kimi zaman yere düşebiliyorsunuz. Oradan kalkmak zamanınızı alıyor. Bir koçla çalışmak öncelikli olarak zaman kaybınızı engelliyor. Ve yanınızda bunları yaparken size, e, yolları gösterebilen, e, burada aslında sormak zorunda olduğu soruları sordurabilen, kendi dönüşümünü fark ettirebilen birinin olması, ne bileyim birkaç yılda atabilecekleri adımları birkaç ayda atmanızı sağlıyor. O nedenle koçluğun en iyi tarafı, en güzel tarafı, en faydalı tarafı da zaman kaybetmenizi engellemek, artı kendinize olan güveniniz de sizin yanınızdaki yol arkadaşınız olmak. Bizler yol arkadaşıyız.
Çok güzel. Evet, doğru. Koç aslında onun bir takım arkadaşı oluyor değil mi? O koçluk.
Hiçbir zaman bitmeyen bir, e, aslında bir gönül bağı başlıyor. Yani koçluk hizmetimiz sona erdi, artık yoluna kendin yürüyebilirsin dediğimiz yerde bile dönüp dönüp, e, halimizi hatırımızı sormadan, bizi merak etmeden geçiremiyorlar birkaç aylarını. Mutlaka mutlaka birbirimize etkileşim halinde oluyoruz.
Çok güzel.
Yani hayatlarında tutmak istiyorlar. <laughs> Ne mutlu bize.
Tabii, evet, evet, evet.
Ee, peki bu koçluk sürecinde aslında şöyle sorsam, e, çok farklı işletmelerle çalışıyorsun. Çok zorlandığın, dönüşüme katkıda bulunmakta zorlandığın bir sektör oldu mu? Ya da koçluğun sek-, şu sektörde daha iyi, bu sektörde daha iyi katkı sağlıyor dediğin bir şey var mı?
Özge Hanım, biz hep söylüyoruz ya, biz sektörden bağımsız aslında bizim yaptığımız iş. Önemli olan üç yüz altmış derece bir işletmeyi okuyabilmek. Benim zorlandığım hiçbir sektör olmadı bugüne kadar. Bunu açıkça ve tüm yüreğimle söyleyebilirim. Bununla birlikte zorlandığımız en önemli şey dönüşümü istemeyen, bunları gerçekleştirmek istemeyen insanların yapmaları gereken görevleri, üzerlerine aldıklarını gerçekleştiremedikleri zaman oluyor. İşte o zaman ne koçluk yürüyor, ne işletmede gitmek zorunda olduğunuz, koyduğunuz o hedeflere ulaşabiliyorsunuz.
Evet, demek ki dönüşüme hazır değil.
Sektör değil bizim, evet, ben tarafında başlıyor. Dönüşüme hazır olan firmalar ya da patronlar ya da çalışanlar bizim için e, bu ekiplerle çalışmak hiçbir zaman sektör ne olursa olsun. Yani P V C sektöründen tutun eczacılığa kadar aklınıza gelebilecek ne var? Yani kasaba kadar öyle söyleyeyim. E, bu sektör, e, yani Türkiye ekonomisindeki e, sektörlerde hizmet verdim. Sektör hiç önemli değil. Önemli olan sizin bunu yapabilecek gücü hissetmeniz ve bunu yapmak istemeniz. Siz istemediğiniz sürece e, sihirli bir değnek yok. O sihirli değnek çalışmıyor.
<laughs> Çok güzel. Evet, herkes böyle bir sürece girdiği zaman hemen her şey olsun, her şey değişsin, her şey düzelsin istiyor. Ama zaten yaşam öyle değil. Deneyimleyeceğiz. Biz de deneyimlerimizden bir şeyler öğreneceğiz. Her seferinde daha güçlü, işte daha akıllı, daha huzurlu çıkmanın yollarını arayacağız. Devrimcim, bu özellikle e, Employee Business Coach senin pozisyonun farklı. E, o yüzden başkaları bu konuda bir yolculuk yapmak isteseydi, koçluk süreci, ActionCOACH, kendi e, Employed Business Coach yani merkez koç olma serüveninde onlara ne tavsiye etmek isterdin?
Aslına bakarsanız koçluk yolculuğuna girdiğiniz zaman kendi girişiminizi yapmadan önce hem kendi girişiminizmiş gibi hem bir çalışanmış gibi çalışabildiğiniz ortamdan kendi girişiminizi kurana kadar uyumlanarak geçtiğiniz bir süreç bu. Hem kendi başınıza kalmayı öğreniyorsunuz bu yolda, hem de bir arada community olmanın etkilerini hissediyorsunuz. Güvende hissederek geleceğe dair kendi business'ınız için bir yatırım diye düşünüyorum ben Employee Business Coach'luğu. O nedenle benim tercihim bu alanda oldu. İyi ki de bu alanda olmuş.
<laughs>
Evet, çünkü şöyle bir şey, birçoğumuz beyaz yakalılıktan geliyoruz. İşletmeleri evet çok iyi tanıyoruz. Ben banka müdürü olarak onlarca işletme içerisinde bilançolarını okuyarak geldim. Nasıl yönetmeleri gerektiğini çok iyi biliyorum. Bir şube yönettim. Bir şube yönetmek de bir şirket yönetmektir aslına bakarsanız. Bununla birlikte her birimizin dikey uzmanlık alanlarında ne bileyim e, artı şöyle bir şey var. Bir ekiple yürüyen bir durum kendi girişiminiz. Ekibinizle birlikte bir ekip var burada hazır ve sizin koçluğunuza destek veriyor. Ben hani o anlamda bu yolculuğu tavsiye ederim.
Evet, evet. Bir de belki tam tamına girişimciliğe hazır olmayanlar için de aslında, e, bu koçluk serüveni için başında bir ekiple beraber olmak, dediğin gibi daha fazla öğrenmek, beslenmek, sonra eğer arzu ediyorsa o girişimciliğe geçişte bir ara, e, şey olarak görebilir.
Evet.
E, birçoğumuz da aslında bunu yaşam boyu, e, takım ilişkisini birçok şeye tercih ediyoruz. Biz tabii çok istiyoruz aslında, bu pandemi bize şöyle bir fırsat verdi.
Evet.
Bütün Türkiye'de, e, işletme koçlarını artık dijital ortamda bünyemize katıp, e, işletme sahipleriyle buluşturma şansımız var. Onun için de keşke her ilde gerçekten kendi hayatının, e, bir aşamasında artık koçluk öğretisiyle, disipliniyle, yani bunu öğrenip, e, bununla devam etmek isteyenlerle buluşalım. Yani bunu arzu ediyoruz. E, umarım bu sohbete denk gelirler, e, ve gerçekten biz de bir yandan ekibimizi zenginleştirme fırsatı buluruz.
Kesinlikle. Yaşamaları gereken bir deneyim diye düşünüyorum. Bu noktada <clears throat> hem kendilerini bir şekilde bir konfor alanı diyeyim. Ben hiçbir zaman o konfor alanları taraftarı değilim. Her zaman öğrenme alanına geçme taraftarıyım. Bununla birlikte o korkularımız öğrenme alanına daha hızlı geçebildiğiniz bir noktada kalıyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üzerinde kaldığınız günde işte o zaman diyorsunuz ki benim ekibimle birlikte burada biz neler yapıyorduk? Ee, Özge Hanım neler yapıyordu? İşte Ayşegül Akşak neler yapıyordu? Nasıl düşünüyorduk biz bunu? Dediğimiz noktada işte o zaman hazır olduğunuzu hissettiğinizde yolunuza kendi kanatlarınızla uçabilirsiniz.
Süper Devrim, ne güzel. Böyle keyif alıyorum. E, koçluğu konuşmaktan, koçluğun yararlarını ve katkılarını konuşmaktan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim bu sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
E, en kısa zamanda <laughs> en kısa zamanda gerçekten bizi dinlemek isteyenlerle buluşalım.
Proud to be an ActionCOACH diyorum.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.